mister P'nin tareti doğru ya, bizi normalde tek başına yok edebilecek kadar güçlü ya. Yani adam doğru şeyi yapıyor arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Hani bir ve üç atabilir yani mister P'nin pengueni. Shelly de bıkmadan şuradan geliyor ve ben de bıkmadan buradan vuruyorum ona ya. Niye sattı? Pozisyonuma sokayım. Çok dar açı. Kanka darla şunu. Helalsin be. Niye sattı o? Gram umurumda değil. Shelly'nin yaptığı o otoya bakar mısın? Normalde Ginny'yi almıştı. Oto yaptığı için bana değdi mermisi. Tahmin ettiğim için üzerine koştum zaten. Oğlum mister P güzel sattı valla. Helal olsun. Sağ olsun. Aldık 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 aldık. Beyler bir ulti alabilir miyim? Please man. Anasını alamadım. Şimdi ters köşe yapacağım. Sağdan çıkacağım. Hep onlar beni soldan geldim zannediyor ama aysa ki asıl bela şimdi soldan geliyor. Sağdan geliyor. Nerede bu adamlar lan? Ananı satayım, adamlar benden uyanık çıktı. Rıza baba. Adamlar midden oynuyor ki çalıyı kullanan yok ki adamlarda. İlk defa birini çekti bizim şey. Anasını ağlatırım buranın ben. <laughs> O dar açıya girin de ult atmam için fırsat verin. Arkadaşlar Genie birini çekti. Ve bu sefer mister P'nin bebekleri değildi. Shelly'nin ta kendisiydi. Alkış. Sen de büyüyünce bir cin olabileceksin. Tebrik ederim. yüz yirmi beş tane mücevher almayı da başarmış bulunmaktayım. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. Ver. Oh. Var ya bir şey diyeceğim. İyi mücevher geldi ha. yüz yirmi beş.